Ne haber? Haberleri izliyorsun değil mi? Tabii senin gibi televizyon açmayan birinin bulabileceği haberden bahsediyorum. Geçen günlerde televizyona bile konu olmuş olan Ulu Kurt'u hatırlıyor musun? Colossal Bioscience isimli bir firma soyu tükenmiş bir tür olan Ulu Kurt'u diriltmişti. Ama bu tam bir diriltme sayılmaz. Bunu zaten üşenmeyip okuduysanız ya da Evrim Ağacı'nı izlediyseniz muhtemelen nedenini anlamışsınızdır. Ama sizinle paylaşmak istediğim bu değil. Eğer önceki videolarımı izlediyseniz bayağı vahşi yaşamın içindeyim ve çokça gözlem yaptım, hikayeler dinledim. Gözlemlerim sırasında bir tuhaflık olduğundan şüpheleniyordum. Ve Ulu Kurt haberinden sonra konu biraz daha derinleşti. Bulunduğum yerde kartallar, şahinler, baykuşlar, balıkçılar, porsuklar var. Ama bunun karşılığı olarak tavşanlar, balıklar, yılanlar, akrepler ve her türden sıçan var. Sayamadığım daha çok tür mevcut. Saydıklarımdan hiçbiri şimdi size söyleyeceğim hayvanı avlamaya yetmiyor. Dikkatimi çeken hayvan, yaşlıların hikayelerinden dinlediğim kadarıyla karşılığı olmayan bir tür. Burada yaban domuzu var ve çok fazla var. Peki hiç yaban domuzu gördünüz mü? Ben izini gördüm. Şöyle düşün, 40 numara ayağım var ve neredeyse içine giriyor. Yani yabani hayatta karşılaşmamanız gereken bir hayvan. Çok büyük ve yanlış vakitte yavrusunu beslerken ya da üreme mevsimindeyken karşılaşmamanız gereken bir hayvan. Bayağı tehlikeli, öyle sevimli değil. Sevmeye kalkacağınız bir şey değil, öldürür. Şakası yok. Tamam, sanırım nereye geldiğimi anladın. Umarım yavaştan anlatabilmişimdir. Sorun şu, yaban domuzunun doğadaki karşılığı nedir? Bunun cevabı biraz ürkütücü olabilir. Şu anda bu karşılık biziz ve bu iyi bir şey değil. Sanırım vaktiyle bir şeyleri yok etmişiz gibi hissediyorum. Araştırma yaparken şöyle efsane bir kavramla karşılaştım. Apex Predators. Yani süper avcılar. Ha bir de insan bu sınıftaymış, haberin olsun. Sen de bir avcısın yani. Neyse. Yok olan avcılara ve tehlikedekilere dönelim. Hazar kaplanı. Tükendi. Sonuncu 1970'te bir köylü tarafından öldürülmüş. Anadolu parsı. Hala hayatta. Bu videoyu hazırlarken bir haberle karşılaştım. Videosu bile var. Asya aslanı. 13. yüzyılda Anadolu'da yaşamış, artık yok. Asya çitası. 19. yüzyılda Anadolu'da tükenmiş bir tür. Bozkurt. Şu anda iki alt türü yaşamakta. Evet, yani durum bu. Burada kurt yok, pars yok. Yani denge bozuldu. Cevap evet. Peki şimdi soru sırası sende. Onları geri getirmemiz lazım mı? Cevabını aşağıda bekliyorum. Böyle doğayla ilgili haber almak istiyorsan abone ol. Hadi görüşürüz.